Ömer, halledebilecek misin?
Azamet, uzaklaş. Azamet uzaklaş dedim. Bak kurtulamayacağız buradan belli.
Saçma sapan konuşma. Bir şey olacaksa ikimize de olacak. Ayrı odalarda mıyız?
Azamet git siper al bir yere.
Salak salak konuşma. Yalnız mı bırakacağım seni burada?
Azamet. Kim vurduya gitmeyeceğiz buradan. Başımıza kimin ne işler açtığını gidip anlatacaksın reis. Bu ölümün bir şahidi kalsın. Kendini düşünmüyorsan Melike'yi düşün. Azamet hadi çabuk, vaktimiz kalmadı Azamet.
Lan salak salak konuşma. Kes şunun birini hadi.
Allah'ım sen bana yardım et.
Evet, Firuze Türk. Bunca zaman sustun. Bana, kocana, herkese yalan söyledin. Ama bak, küçücük bir ayrıntı seni ele verdi. İşte buna ilahi adalet denir. Buraya kadar.
Haklısın. Saklamanın bir manası yok artık. Başından beri sen haklıydın. Beni Cezayir'in yanına babanı öldüren teşkilat yerleştirdi. Kontinental Paktı aracılığıyla. Ve onların çıkarları uğruna girdim hayatınıza. Ama buraya kadar. Bitti.
Bugün de ölmedik lan. Alo.
Ömer Asaf yanında mı abi?
Evet, ne oldu ki?
Uzaklaş yanından.
Hayırdır? Azade, konuşsana kızım.
Ekabir.
İki saattir bir kelimeyi bir araya getiremedin. Söylesene ne oldu?
Ekabir Bekir'i öldürdü. Cezayir abinin. Hepimizin arkasından iş çeviriyor olabilir. Haberi olduğunu, böyle bir talimat verdiğini hiç sanmıyorum. Cezayir abi Bulgaristan'a ulaştır demişti ama Ekabir teknede vurdu Bekir'i. Gözlerimle gördüm abi. Acil konuşmamız lazım. Ne yapacağım bilmiyorum.